Genç olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi aday gönlünüzden geçiyor?
Gençliktenim abi. Ak Gençliktenim tabii.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan.
Abicim AK Parti şu anda.
Yani yedili masa diyorlar ya, bir şey yaramıyor. Bence tek masa iyidir.
Vallahi benim gönlümden geçen aday yok.
Kılıçdaroğlu.
Şimdiki aday.
Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Altılı masa.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Biz boşuz babaya, kullanmıyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Reisten başkası değil gönlümden geçen.
Muharrem İnce.
Tayyip Tayyip.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Tabii ki reis yani.
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ya bence abi Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan.
Vallahi ben Muharrem İnce'ye vereceğim.
Muharrem İnce'ye vereceğim abi.
Kılıçdaroğlu abi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan, başkası olmaz.
Recep Tayyip Erdoğan reis her zaman.
Tayyip'ten başka bir adam söyle, onu vereyim ben.
AK Parti. Vallahi Recep Tayyip Erdoğan'dan yana.
Aynı Cumhurbaşkanımızın desteklemeye devam ediyoruz.
Yani reisimizin başta olmasını istiyoruz.
AK Parti. Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana.
Cumhurbaşkanına Tayyip Erdoğan'a.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip'ten başka var mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
C H P'de yana. AK Parti.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen katılıyorum.
AK Parti abi.
Reise devamlı. Kılıçdaroğlu abi, Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan.
Ee, Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan'dan yana.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip.
AK Parti tabii.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Muharrem İnce.
M H P neredeyse biz oradayız.
C H P vereceğim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yavrum ben doğdum doğalı o, o taraftayım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Aynen. Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Bugünkü Cumhurbaşkanı'ndan yana Tayyip.
Tayyip Erdoğan.
Siz?
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan abi.
Tabii ki reis ya.
Reis reis. Reis reis.
Tayyip Erdoğan.
Başka bir şey olur mu? Reis var da. Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip.
Sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Sonunacak.
Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Siz? Siz abi?
Aynen abi, Erdoğan.
Siz?
Erdoğan.
Erdoğan.
Başka?
Abi, Erdoğan başka yok yok. Erdoğan.
Siz?
Tayyip Erdoğan.
Siz?
Başka kim yönetir şeyi?
Erdoğan.
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip'ten başka kim var mı ya?
Recep
Tayyip Tayyip.
Gönlümüz Tayyip'tendir.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim ya.
Reis.
Evet aynen. Aynen sonsuza kadar.
AK Parti.
Biz reisiz.
Ben de aynısı diyeyim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Biz de Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
AK Parti'de. AK Parti olacak.
AK Parti'den yana kimden yana?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Günler bir olsun, Recep Tayyip Erdoğan diyelim.
Reisten başka adam var mı?
Aynı aynı aynı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki de.
Aynen katılıyorum.
Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan ya.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Tabii ki AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar. Vatan için, bayrak için, Türkiye için.